Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün geçtiğimiz Monday Night Raw'da ne olduğuna değineceğim. Fakat ondan öncesi toplulukta duyurmuştum. Göstermezsem olmaz. İki tane yeni tişört aldım. Punk Stein özelleştirilmiş şekilde. Punk Stein 316'ni giydim bu videoda. Buradan Steve Austin'e selam olsun. Benimki daha güzel oldu bu arada Steve Austin'inkinden. Adamsa gelsin, burada kapışalım. Austin 316 giysin. Ben Punk Stein 316 giyeyim. Onunla kapışalım. Monday Night Raw 1600 küsürüncü bölüm. Neler olduklarına bakacağız. Bir kemer değişimi oldu. Birazdan değineceğim maçlara. Genel olarak şovdaki en iyi en kötü maça da değineceğim. Bunu artık her hafta yapmayı planlıyorum. Şimdi ilk maçımız Awesome Truth ve Johnny Gargano Tommaso Ciampa maçıydı. World Tag Team kemeri içindi bu maç. Raw'daki kemerler biliyorsunuz World kemeri oluyor. SmackDown'dakiler WWE. Awesome Truth şampiyonumuz. Bence şampiyon olması gereken takım Johnny Gargano ve Tommaso Ciampa'yı Truth Crushing Final hareketiyle yendiler diye hatırlıyorum. Bence gecenin en iyi maçı mıydı sorusunun cevabını videonun sonunda vereceğim. Fakat gerçekten çok kaliteli bir maçtı. Ben zaten Johnny Gargano ve Ciampa'yı izlerken çok keyif alıyorum. Yani benim için bunların kötü bir maçı yok. Dünyada yok, evrende yok. Sadece şöyle bir şey var. Johnny Gargano Miz'in elini sıktı. Ve Ciampa da kenarda kaldı. Yani Miz'le Gargano el sıkıştı ama Ciampa ile el sıkışılmadı. Yani orada biraz sanki bir ihanet seziyorum. Hala kemerleri alamazlarsa artık zaten ihanet etsinler, bıraksınlar gitsinler. Hiç umurumda olmaz. New Day, Imperium'un üyeleri Ludwig Kaiser ve Giovanni Vinci'yi yendi. Günther maçtan sonra Imperium'dan ayrıldığını söyledi bu arada. Günther şimdi Imperium'dan ayrıldıktan sonra ne yapar bunu da konuşacağız. Fakat Günther aynı zamanda King of the Ring'e katılacağını söyledi. Şimdi Imperium Günther'siz hiçbir şey yapamaz. Benim için faction dağılmıştır. Stable dağılmıştır. Giovanni Vinci'yi kovarlar. Ludwig Kaiser'i de bir süre şirkette tutarlar. Sonuçta hem şirkette sevgilisi var hem de kendi de bir şeyler yapabilecek seviyede bir güreşçi. Giovanni Vinci'de o kadar bir şey alamıyorum. Hava alamıyorum. Güreşçi havası alamıyorum. Günther tek başına neler yapar? Bunu draftlardan sonra da konuşabiliriz. Bence Günther Raw'da kalmalı ve Brock Lesnar'la bir feud'a girmeli tek başına. Tek başına kalması kendi yararınadır mesela benim için ama faction'lar için bakarsak şimdi WWE'de iki tane düzgün, düzgün faction vardı. Biri Imperium'du, diğeri Bloodline'dı. Bunları dağıttın. Bir güreş şirketi factions'ız olmaz. Eksik var.
Ne Karrion Kross ve AOP bunu doldurur, ne The Pride bunu doldurur, ne Damage Control doldurur, hiçbiri dolduramaz. Ana hikayeydi şirketin. Gunther, Imperium ve Roman Reigns Bloodline. Şu an ikisi de ortalıkta yok. Gunther ya kendine yeni bir Imperium kuracak ya da Imperium haftaya mesela tekrardan birleşecek. Diyecekler ki böyle küslük olmaz, gelin barışalım. Elin nimete basan New Day için aramızı bozmaya gerek yok diyebilirler mesela. Sheamus Shinsuke Nakamura ile bir maç yaptı. Sheamus yavaş yavaş fiziğini toplamaya başlamış. Sheamus için tabii ki bu iyi bir haber. Sonuçta fiziğini toplamış. Daha da toplamaya devam edecek diye düşünüyorum. Yani en azından bıraktığı seviyeye gelmeli. Sheamus'ı bıraktığında nasıl da hatırlıyorsunuzdur umarım. Yani gerçekten harikaydı. Umarım şimdi tekrar da aynı seviyeye gelebilir diye düşünüyorum. Kendisi için çok zor olmamalı. Çünkü gideli bir yıldan az zaman oldu. Ne kaybedebilirsin ki yani formundan? Kısa sürede toparlayabileceğim bir süre. İlk geldiği zaman çok kiloluydu. Çünkü ona demişler ki biz seni draftlardan sonra çağıracağız. Ama erken çağırmışlar. Sheamus'u da erken çağırdıkları için hazırlanmaya vakti olmamış. O da işte salmış göbeği. Dedi ki spor salonunda uyuyorum. Kendimi toparlayacağım. Bir Sheamus'un son görünümüne bakıyorum. Bir şimdiye bakıyorum. Ciddi bir fark var. İleriki zamanlarda kendini daha da toparlayacağını düşünüyorum. Shinsuke Nakamura kümeye, Shinsuke Nakamura NXT'ye, Shinsuke Nakamura bölgesel amatör lige. Gözümde değeri bu. Gözümde değeri sıfır. Shinsuke Nakamura'nın gözümde hiçbir değeri yok. Güreşçi olarak adam olması için NXT'ye gitmesi gerekiyor. Bakın Baron Corbin'e gitti NXT'ye. Bron Breakker'la takıldı. Hemen kendini toparladı. Şimdi belki SmackDown'a gidecek benim draft tahminlerime göre. Shinsuke Nakamura'nın da aynı şekilde bu draftlarda NXT'ye draft edilmesi gerekiyor. Yoksa işi yaş. Kovulanlar gibi olur. Cameron Grimes gibi olur mesela. Şimdi bir maçımız daha var fakat ondan önce Cameron Grimes'e de değinmek istiyorum. Kendisinin buraya çektiği videodan bir kesit ya da tamamını koyacağım. Videonun süresini hatırlamıyorum. Alt yazı da yaparım altına. Bir onu izleyin.
This is Trevor Lee, also known as Cameron Grimes. I just got off the phone with WWE, and unfortunately, I've been released from my contract. Even though you guys haven't seen me in the past year, I've been trying my best to learn from everybody that comes through, everybody that would let me sit there and listen.
All I want to do is work. All I've ever wanted to do is work. This is all I got, man. But hey, the good news is there ain't going to be no stopping Trevor Lee now, baby. <laughs> Let me tell you that.
Evet, diğer maçımıza devam edelim. Cameron Grimes'ın videosunu buraya neden koydum? Çünkü gerçekten kovulmasına üzüldüğüm bir güreşçi. Siz de bu performansını görün diye koymak istedim. Andrade ve Ricochet karşısında Santos Escobar ve JD McDonagh. Ne saçma bir maç bu ya. Andrade ve Ricochet karşısında Santos Escobar ve JD McDonagh'ı yendiler. Andrade ve Ricochet, cümleyi anlamadıysanız kazanan taraf oldu. Andrade'yi sanki kullanacaklar gibi hissediyorum. Bu arada inanılmaz random bir maç. Gerçekten çok saçma bir maç. Evet, hani ring içi için bir şey vaat ediyor. Adamlara teker teker bakıyorum. Andrade evet. Ricochet evet. Santos Escobar evet. JD McDonagh evet yani. Hepsi ayrı ayrı çok iyi güreşçiler. Ama mesela bunları bir Fatal 4-Way maçına koyup diyebilirdin ki kazanan Sami Zayn'e. Kabul. Ama bir tag team maçı olduğu zaman benim için hiçbir manası yok bu maçın açıkçası. Maçın ardından Judgment Day'de bir gerilim yaşandı. Biraz da bu gerilime geldi. Damian Priest aldı World Heavyweight kemerini. Tabi Toto yukarıda, Toto havalarda. Gidiyor işte JD McDonagh diyor ki ya senin bana ihtiyacın yok diyor. Dominic Mysterio gidiyor. Senin bana ihtiyacın yok mu? Benim sana ihtiyacım yok diyor. Ey JD McDonagh, benim sana ihtiyacım yok. Ey Dom Dom Mysterio, benim sana ihtiyacım yok diyor. Sizin bana ihtiyacınız var diyor. Sizin bana ihtiyacınız var dediği zaman ne oluyor? Judgment Day'de bir hiyerarşi farkı oluyor. Her zaman bir hiyerarşik fark vardı Judgment Day'de ama Damian Priest haddini aştı artık. Bu ekibi ekip yapan adam Finn Balor'dır. Edge'dir. Hadi Edge gitti. Bu ekibi ekip yapan Finn Balor'dır. Ey Damian Priest! Finn Balor olmasaydı sen şu an ne Senior Money in the Bank'tin ne Senior Money World Heavyweight şampiyonuydun. Bunların olmasının tek sebebi Finn Balor'dır. Finn Balor eğer Edge'i dövmeseydi bunların hiçbiri olmayacaktı. O yüzden #haddini bil Damian Priest diyoruz. Damian Priest'i buradan esefle kınıyorum. Aynı zamanda Andrade ve Damian Priest feud'u izlemek istediğimi buradan yetkili birimlere de iletiyorum. Ben başvurumu yaptım. WWE gerekli yetkili mercilere bunu bildirdim. Yakın zamanda Damian Priest Andrade feud'u izlemek istediğimi biliyorlar. Geldik gecenin en önemli maçına. Becky Lynch'in World Women's Champion olmasına. Bir Battle Royale maçı oldu. Çok kalabalık bir maçtı. Herkes Liv Morgan'ı kazanacağını düşünüyordu ve işin ilginci Liv Morgan da kendi kazanacağını düşünüyordu.
Rhea Ripley bile Liv Morgan'ı kazanacağını düşünüyor olabilir. Ona bile söylememişlerdir belki. Kazanacağını bilen, inanan tek kişi Becky Lynch'ti ve maçı kazandı. Ben buna çok şaşırdım. Sabah gördüm. Dedim ki Allah Allah. Becky Lynch kazanmış. Nasıl oluyor bu? Yani hepimiz Liv Morgan'ı bekliyorduk. WWE bile Liv Morgan'ı bekliyordu ve Liv Morgan'ı buna hazırlıyordu. Sosyal medyada Liv Morgan'ı paylaşıyorlar. Nedir adı? YouTube'da Liv Morgan'ı paylaşıyorlar. Ama günün sonunda kazanan Becky Lynch oldu. Buradan Becky Lynch'i tebrik ediyorum. Ayrı bir videoda Becky Lynch'in saltanatına değiniriz. Şampiyonlardan memnun muyum videosunda muhtemelen yazın artık patlatırım size. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Bir sokak köpeği buldum, ona sarıldım, ağladım.
Aklımı avla, bir gafil kuş gibi mermiye değsin. Ama bu canımı sakla. Başka.